Ben mi yanlış anladım yani? Şimdi de bu kareyi mi açıklayacaksın? Neymiş? Yardım ettim. Yanlış anlaşıldım. Bu kaçıncı yanlış Fatih? Her seferinde beni aptal yerine koyuyorsun. Ama bitti. Gerçekten bitti artık.
Hazırsanız hem veda edecek karakterleri hem de ortalığı karıştıracak yeni yüzleri tek tek konuşalım. Ama videoya geçmeden önce artık şu pembeyi Işıl'ın zehirlettiği ortaya çıksın diyenler videoyu beğensin. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Fatih sonunda bir işe yarar hamle yaptı ama maalesef yine kendi eline yüzüne bulaştırdı. Defne'yi kolundan tutup tuvalete götürmek de nedir Fatih ya? Sonra gelsin yanlış anlaşılmalar, gelsin Doğa'nın öfkesi. Tabii ki Doğa da olanları görünce doğal olarak sinirlendi. Mekana baskını yapınca tam "Bu ne ya?" dedik. Doğa bir süre Ünal'lardan uzaklaşacak gibi. Hatta annesinin evine dönmesi çok olası. Ama Fatih pes etmeyecek. Defne ile bağları kopararak Doğa'nın gönlünü almaya çalışacak. Defne'nin ise ben de Işıl gibi köşeyi dönerim diye Fatih'e yanaşması işleri iyice sarpa sardıracak. Sezon finalinde Işıl'ın maskesi düşecek. 102. bölüm civarında Pembe'nin ölümünü Işıl'ın planladığı kesinleşecek. Büyük ihtimalle bir telefon konuşması ya da biriyle yaptığı gizli anlaşma ortaya çıkacak. Bu hesaplaşmayı da ya Nursema ya da Mustafa bitirecek. Nursema'nın bu kadını öldüreceğim diye 3 kez tekrarlaması boşuna değil arkadaşlar. Bir şeylerin habercisi bu. Işıl'ın eski sevgilisi Leo, yani Murat Balcı'nın canlandırdığı karakter birkaç bölüme dahil oluyor. Geldiği gibi Işıl'ın geçmişiyle ilgili taşları yerinden oynatacak. Özellikle Meri ve Nilay cephesinde sert hamleler bekleniyor. Işıl sinir olduğu Nilay'a gıcık kaparsa Mustafa Meri öpüşme olayı ortaya çıkabilir. Bu da Meri'nin diziye veda etmesine neden olur. Ve evet, kesinleşen ayrılıklardan biri. Meri diziden çıkıyor. Sezon finalinde ise Metehan'a veda ediyoruz. Sizce yeni sezonda kimler çıkmalı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.